Yalnız yaşarım. İki tane kedim var. Yediğim şey bellidir. Dışarıda çok fazla bir şey yemem. Bütün olayın çıkış noktası da iki sene önce önüme konan bir yazı oldu. Mutlu Tömbekeci arkadaşımız Vatan Gazetesi'nden bir yazı yazmış. Bu yoğurtlar niye bozulmuyor diye. Şimdi ben de eve yoğurt alıyorum. Eksik olmayan tek gıda varsa yoğurt. Bakkaldan alıyorum. Bir markalı yoğurt satıyor sonuçta. Bu yoğurdu hakikaten iki üç hafta unutuyorum, olmadığım oluyor. Sonuçta bakıyorum, geliyorum, ekşimemiş. Allah Allah diyorum, ne kadar şanslıymışım ki. Ya da dolap çok iyi soğutuyor. Bunun içinde mikrop ürememiş. Derken olay, aa bir baktım öyle değil. Yoğurt hakikaten ekşimiyor. En sonunda Susurluk Belediyesi için gittiğim bir konuşmada oradan bir Yörsan yoğurt hediye ettiler. Bakkaldan aldığımda Sütaş yoğurttu. Markalarını vereceğim. Yörsan'ı bir ay buzdolabında tuttum. İki ay tezgahta tuttum. Üçüncü ay Onkoloji Enstitüsü'ndeki konuşmadan önce herkesin gözü önünde açtım ve tattırdım. Hiçbir şey olmadığını kendileri de gördüler. Bir şey olmuyor. Şimdi bunu söylediğiniz zaman siz, endüstri tabii ki bir savunmaya geçiyor. Bu savunma içerisinde söyledikleri, biz bunu steril yapıyoruz. Ve yoğurdun o fermentasyon, mayalanma sürecinin bütününü geçebilmesi gerekiyor. Yani bir ayranın ilk yaptığınızda tatlı olmakla birlikte beklediği zaman diğer aşamaları da geçip ekşime aşamasına gelebilmesi gerekiyor ki vücudunuzu besleyebilsin. Dünyada bütün ülkelerde kanser artmıyor. Bütün kanserler de artmıyor. Belli kanserler artıyor. Bunu herkes çok iyi biliyor. Amerika Birleşik Devletleri de biliyor. Aslında bir yerde bildikleri mevcut olan durumu zaten farkındalar. Çok umurlarında olduğunu zannetmeyin, hiç umurlarında değil. Çünkü paralelinde ilaç endüstrisi gelişmeye başlıyor. Ve bugün geldiğimiz noktada hakikaten bir ülkenin gıdasını ne kadar endüstrileştirirseniz, ne kadar markete tıkarsanız, ne kadar uzun raf ömrü, ne kadar bozulmaz hale getirirseniz hastalığı o kadar arttığını görüyorsunuz. Soldaki yoğurt homojenizedir, kevir yoğurdu. Uzun süre bekletirseniz bir ay kadar bu hale geliyor. Sağdaki yoğurt, Yörsan'dan aldığım yoğurdun üç üç buçuk aylık hali. Hiçbir şey olmuyor. Bu ciddi bir sorun. Çünkü sizin vücudunuzun ana yapı taşları bunun içinde var. Ve bozdukları hep bu. Hep bunu bozuyorlar. Bu yapı taşlarının bozulmasını siz başka yerde görüyorsunuz. Tırnaklarınız kırılganlaşmaya başlıyor. Bir süre sonra kolajen sentezi bozulduğu için saçlarınız bozulmaya başlıyor. Bir süre sonra vücudunuzda fıtıklar oluşmaya başlıyor. Ne fıtığı var diyorsunuz? Sırt fıtığı var diyor. Bel fıtığı var diyor. Niye olduğunu zannediyorsunuz? Genç insanın niye vücudu fıtıklaşsın ki? Çoğunda kilo fazlası bile yok. Çünkü yapı taşını alamadığı için fıtıklaşmaya başlıyor.